Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Haziran ayı e, No Buy Low Buy'ımı çekiyorum. Neler aldım, neler bitirdim. Hiçbir şey almadım ve sadece altı ürün bitirebildim. Yani bunlardan birini çöpe atmışım. Farkında değilim. Ama hani bilmiyorum. Gitti şansınıza diyelim. Ama zaten söyleyeceğim ve e, Project Pan videolarımda da gördüğünüz bir ürün olacak. Şimdi ilk olarak hemen en son bitirdiğimle başlıyorum. L'Oreal e, Revitalift Glycolic Asit etkili e, toniğini bitirdim bu ay içerisinde. Gördüğünüz gibi ufacık bir şey kaldı ama hiçbir şekilde gelmiyor. Bu birinci bitenim. İkinci bitenimi de hemen söyleyeyim sizlere elimde olmayan. E, elimde bir bebek şampuanı var demiştim. Seyahat e, boy bir ürünü kaba koymuştum. Size de söylemiştim. Onu bitirdim ama atmışım çöpe. At, attığımı hatırlıyorum ama neden attığımdan emin değilim. Üçüncü ürünüme geliyorum. Üçüncü ürünüm de Hada Labo Tokyo'nun Hyaluronik Asit Serumu. Kendisini seviyordum. Bunu kullandığımda ekstra nemlendirici kullanmama gerek olmadığını düşündüğüm bir şeydi. Yani memnundum ama çok göze görülür, görülür bir etki yarattı mı? Hayır, kesinlikle yaratmadı. Geliyorum bir sonraki ürünüme. The Purest'in e, C vitamininin serumu. Bunu da bitirdim. Güzel yani. Geliyorum en son olarak Sudo krem olanı. Zaten Project Pan'de bitirmiştik. Bu da bitti tamamen. Bunların her biri benim kasama üç yüz lira olarak yerleşiyor. Burada da Light'ın e, gloss'u var. Kendisi de altı yüz on sekiz e, Amsterdam rengi. Bu mini bir ürün olduğu için bunun ücreti yüz elli lira olacak. Hemen geliyorum. Bu, bu ay toplamda ne kadarlık ürün kullanmışım. E, bebek şampuanı yüz elli liradan saydım. Çünkü o bebek şampuanının orijinal ambalajındaki kadar dolu değildi. Ve seyahat, seyahat bu bir üründe olduğu için o biraz e, azdı. Onu yüz elliden saydım. Bunu yüz elliden saydım. Kalanlarını üç yüzden saydım. Ve toplamda bin beş yüz liralık bir e, fiyat kasama eklendi. Size söylemiştim, e, elimdeki ürün sayısı elliye ulaşmadan zaten bir alışveriş yapmayacağım ki yapmadım, yapmıyorum. Bu konuda istikrarlıyım. Toplamda şu ana kadar otuza yakın bir ürün bitirmişim. Tam olarak saymıştım ama o kadar hani e, sağlık sorunlarıyla savaştım dediğim bir dönem olmuştu. Bir Project Pan'de bahsetmiştim size. Bir çok sevdiğim canım anneannem biraz rahatsızlandı. Onun için hastanede kaldık birkaç gün. Şimdi evdeyiz ama bakımıyla ilgilenmek zorundayız. Yani elimizden geleni yapıyoruz. Dediğim gibi bunları e, bitirebilmişim. Çok fazla zaten makyaj yapabildiğim bir ay olmadı ne yazık ki. Doğum günümdü. Kendimi tebrik etmek istiyorum. Doğum günümün olduğu ayda hiç alışveriş yapmadım. Hiçbir şekilde yeni bir ürün almadım. Çünkü kendime bir söz verdim. E, elindekileri güzel bir tüketim sağlayarak e, kendini e, sürüklediğin bataklıktan kurtaracaksın dedim. Alışveriş olarak değil, genel olarak sürüklediğin bir bataklık var. Sen onu kendin, onu kendinden kurtaracaksın dedim. Sadece birkaç kitap aldım. Ee, birkaç kitap aldım. Aynı zamanda doğum günümde erkek arkadaşım da bana birçok kitap aldı diyebilirim. Şimdi dediğim gibi kasamda bin beş yüz liram var. Kendime kaç kitap alma hakkım vardı inanın hatırlamıyorum. Ama bunlar uygun fiyata geliyor diye aldım. Yaşar Kemal'in üç Anadolu Efsanesi Köroğlu, Karacaoğlan ve Alacageyik isimli kitabını aldım. Ee, bu Bunu hediye etmeyi düşünüyorum. Öyle söyleyeyim. O yüzden aldım. Sabahattin Ali'nin Sırça Köşk. Çünkü aynı kitaptan bende bir tane var. Ama dediğim gibi hediye etmeyi düşünüyorum. Ee, Grigori Petrov, Atatürk'ün Beyaz Zambaklar Ülkesi'nde Atatürk'ün okullarının müfredatında konulmasını istediği kitap diye bilinen bir kitap. İnanın merak ediyorum. Ben normalde çok tarihi kitaplardan hoşlanmam ama konu Atatürk olunca benim biraz hassas noktam oluyor. Ardından Recaizade Mahmut Ekrem'in Araba Sevdası isimli kitabı aldım. Ve son olarak da Mehmet Rauf'un Eylül isimli kitabını aldım. Yani şu anda ben toplamda aslında beş kitap almış oluyorum ama dediğim gibi birini hediye edeceğim. Şimdi geliyorum erkek arkadaşımın aldığı kitaplara. İnşallah koymayı başarabilirim. Erkek arkadaşımın aldığı kitaplarda bunlar. Ee, ben Türk İş Bankası'nın Modern Klasikler serisini tamamlamak istiyorum dediğimde hemen dayanamamış, bana almış. Hemen bunu ayrı aldı. Ee, okumak istiyorum demiştim, aklımda kalmış. Bunu aldı, okuyacağım. Hızlıca geçiyorum. Anton Çehov'un Martısı. Jack London'un Vahşetin Çağrısı. Anton Çehov'un yine Üç Kız Kardeş. Stefan Zweig'in Olağanüstü Bir Gece. Halil Cibran'ın Ermiş. Jack London'un Bir Kuzey Macerası. Jules Verne'nin Zakarios Usta kitabı. Umarım doğru okumuşumdur. Wells'in Zaman Makinesi. Yine Anton Çehov'un Vişne Bahçesi. Lewis Carroll'ın Alice Harikalar Diyarında. Oscar Wilde'ın Umutlu Prens. Jules Verne'nin Doktor Ox'un Deneyi. E, Lou Andres, Andreas Salome Arayışlar. Jack London Kızıl Veba. Peter Pan. Jack London'un Ateş Yakmak. Jack London'un Adem'den Önce. Frank Baum'un Oz Büyücüsü. Mihail Bulgakov'un Köpek Kalbi. Biraz devrildiler. Carlo Collodi'nin Pinokyo. Scott V. Fitzgerald'in Muhteşem Gatsby. Franz Kafka'nın Dava. Mark Twain'in Tom Sawyer'ın Maceraları ki ben bunu çocukken de okumuştum. Çok hoşuma giden bir kitaptı. Yine Jack London'un böyle iki tane kitabı vardı. Onları da almak istiyorum. Bu da Jack London'un Yıldız Gezgeni ve son olarak iki kitabım kaldı. Jack London, Mert, Martin Eden'ın ve aynı zamanda Mikhail Bulgakov'un Usta ve Margarita isimli kitapları. Yani aslında elimde şu anda bir sürü kitabım oldu. Yine uzun bir süre kitap alışverişi ben kendim bizzat yapmayacağım. Erkek arkadaşım olursa tabii ki de çok mutlu olurum.
İletilir ona da. Yani çok mutlu oldum. Bu ay sadece hiç kilo vermedim. Biraz aldım. O yüzden hani kilosu olarak zaten kendimi kasamadığım bir aydayım. Hiçbir şekilde zorlama yapmadım. O yüzden elli beş buçuk kilolardayım şu anda. elli dört buçuk, elli beş buçuk aslında geçen ayla aynı neredeyse kilo almamışım. Bu civarlardayım. altı tane bütün ürünüm var. bin beş yüz lira kasama eklendi. Şu ana kadar toplamda bu yıl içerisinde kasama ne kadar eklemişim? Kasama eklemeye Nisan ayından itibaren başlamıştım. Önceki ayları eklemeyeceğim. Ee, Nisan ayında bin dört yüz elli lira kasama eklemişim. üç, altı, dokuz, on iki. Ee, pardon, Nisan ayında bin dört yüz elli lira kasama eklemişim. Mayıs ayında bin iki yüz elli lira. Ee, Haziran ayında ise bin beş yüz lira benim kasama kozmetik olarak eklenmiş. Kozmetik, bakım, saç, her şey için bahsediyorum. Toplamda ne kadarımız var? iki yedi yüz elli, üç yedi yüz elli, dört iki yüz. Toplamda dört bin iki yüz lira hakkım var. Tabii ki de ben bunu kullanmayacağım ama önümüzdeki seneye kendime onu kasa, e, kullanabileceğim ücret olarak tutacağım. Şöyle. Zaten söylemiştim, bu sene alışveriş yapmamak için elimden geleni yapıyorum. Yapmayacağım da ama herhangi bir temel ihtiyacım olduğunda o temel ihtiyacımı eğer evde bittiyse e, kasadaki paradan kullanarak alacağım. E, kilosal olarak da zaten biliyorsunuz bir hakkım vardı. Şu anlık ortalama dört ya da beş bin liralık bir hakkım var. Tam olarak hatırlamıyorum. Ama şu anda da kıyafet almayı düşünmüyorum. Kitaplarda da üç kitap bitirmeyi, bir kitap almayı düşünüyordum. Zaten orada aslında hakkımı aldım. dört kitabımı aldım. Bunlar hediye geldi. Çok mutluyum. Çünkü biliyor ki ben kitap okumayı çok seviyorum. Bakalım. Beni buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Aşağıya dolap ve gardırop hesaplarımı bırakacağım. Orada da bana gelen, hediye gelen bazı rimeller var. Onları satışa çıkardım ve elden çıkartmak istediğim ürünler var. Onlar için de hemen ekrana dolap hesabımı ve gardırop hesabımı, aynı zamanda açıklamada linkini bırakacağım. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız, aşağıya bir yorum bırakırsanız, bir de beğeni atarsanız benden mutlusu olamaz. Görüşmek üzere.